Mevcut.
Setlerimiz var.
Setler mevcut.
Bekleriz.
Eyvallah. Geliyorlar. <laughs> Yine burada şu güzel ablamızın hemen burada saatleri var. Bayan saatleri şu şekilde gösterelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ali nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ben de sağ olasın. Ne tarz ürünler bunlar? Apple kaç bu? MacBook kaç?
MacBook iki bin on bir i yedi.
Evet.
Bu kaldı. Eski, yeni model de vardı. iki bin on altı da vardı.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bu beş lira. Bunun şey, e, şarj cihazıyla çalışıyor. Pili yok. beş lira. on beş inç bu.
beş bin lira. Tamam.
E, bu da iPad Pro on iki dokuz birinci nesil. iki yüz elli gigabayt.
Bunun fiyatı ne kadar?
beş.
Bu da beş bin lira.
Bir tek bunlar kaldı. Bütün çok vardı.
Bir tek bu. Evet.
Satıldı.
Ben biraz geç geliyorum. Sana yetişemiyoruz. Yetişebilsem güzel ürünler bakacağız. Eyvallah, kolay gelsin. Şimdi biz devam edelim. Şurada bir tezgah var. Bayanlar için. Hemen bu arkadaşımızın tezgahını da gösterelim hızlı bir şekilde. Orijinal gümrük malı ürünleri. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol kral, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hemen ufak bir tanıtım yap. Çok güzel kitleyi yakalamışım. beş bin kişi canlı yayında.
Biraz rahatsızım ama.
Hemen. Canlı beş bin kişiye verelim hemen. Canlı değil.
Burası Burası glosslar, hepsi gümrük malı.
beş bin kişi şu anda izliyor. Hızlı.
Hepsinin testerı var. Gelip deneyip alabilirsiniz. Bak aldıklar highlighterlar bu tarafta.
Evet.
Haftaya stok da yenileniyor. Hepsinin her rengi olacak arkadaşlar. Denemeden almayın.
Bu tarafta bütün ürünler orijinal.
Gelebilirsiniz. Hepsi gümrük malı.
Fiyat da verebilirsin. Fiyat da söyle bize. Hiç problem yok.
üç yüz ile bin lira arası ürünler.
üç yüz ile bin lira arasında birçok ürünün muadili değil, orijinali burada.
Aynen. Hepsi gümrük malı.
Hepsi gümrük malı. Özellikle bayan arkadaşlara sesleniriz.
Bu kadar ürünlerin testerlarını Sephora'da, Watsons'ta bulamıyorlar artık.
Evet.
Gelsin denesin baksınlar. Ne abi?
Eyvallah.
Ya hepsi var.
Bütün ürünler burada mevcut arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ve berberler için de berber makasları yüz lira fark etmeksizin. Doğru mu?
Aynen öyle.
Evet. Hangi modellerden alırsanız yüz lira.
Tek fiyat.
Eşine ver.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. Şu şekilde bütün ürünler burada.
Tribüşonlar elli, bıçaklar yüz, makaslar yüz, tornavidalar yirmi.
Tirbüşonlar elli, bıçaklar yüz lira. Evet, bunlar yirmi lira. Ama makaslar gelip buradan alın. Dükkan açmadan önce yüz liraya sağlam yapsınlar dükkanı, gitsinler.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Bulamazlar yüz lira.
Bula- bulamazlar abi. Ben normal makas bulamıyorsun. Eyvallah. PlayStation üç bin lira. PlayStation dört bilmiyorum. Yoktu. PlayStation beş gelmemiş bu hafta. Kol saatleri üç yüz lira. Gelip Bomonti Bit Pazarı'ndan kol saatlerini buradan temin edebilirsiniz üç yüz liraya. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz? üç İzliyor musunuz? Çekelim mi? Serbest mi?
Abi tabii ne, ne demek?
Tamam şöyle.
Çek baba çek tezgahımız.
Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar üç yüz lira şok.
üç yüz lira. Ama canlı yayından gelenlere bir şey yap.
Abi senin için yaparız abi.
Tamam. Demonstrasyon yapalım. Eyvallah. Yılan makina. Kolay gelsin. Evet. Hemen biz arka tarafa doğru devam edelim. Yine burada abiye giyim kıyafet modelleri de mevcut arkadaşlar. Pardon, çok özür diliyorum. İstanbul Bomonti Bit Pazarı burası. Şu şekilde tezgahları gösterelim. Burada güzel bir elektrik süpürgesi var. İki tane var galiba. İki tane. Gösterelim mi?
Arda Güler göster.
Tamam.
Arda Güler.
Orijinal forma.
Orijinal.
Ne kadar fiyat?
Kral normal mağazada iki buçuk lira, bende beş yüz lira.
Bedava. Kaç ama small mu?
Medium.
Medium. Güzel forma. Arda'ya yakışır da işte.
Yakışır.
Bize yakışmıyor.
Hangi kanal?
Bomonti Bit Pazarı.
Ha, bu son çıkan sensin.
Eyvallah. Evet, abiyeci abimiz abiyeleri nereye koymuş? Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam dedim.
Abi abiyeler nereye gitti ya? Sattın mı? Ya o abiyelere çok yorum geldi, sen görmedin.
Ya abi nasıl görüyor?
Çok mesaj geliyor.
Sever abiyeler, sever sıfır şallar gelmiş otuz lira.
Sıfır şal. Bayan mı erkek mi bu? Bayan bunlar. Bayan şallar.
otuz lira.
otuz T L paketinde ürün.
Tabii her renginden var.
Perşembe günü akşam buradasın. Cumartesi pazar Esenler'de. Halıcının yanında. Tamam. O tarafa bir daha geçelim. Canlı yayınımızı bitirmeden önce son bir daha tur atalım oradan hemen. Hemen hızlı bir şekilde. Evet, buradayım. Ne göstereceğim bize? Şuradan göster.
Bu var, bu var, bunlar var. Çeşitli çok.
Çeşitler.
Senin adınla gelen özel ikramlarımız var abi.
Özel fiyat üç yüz lira, normal fiyatı bizim ismimizi söyleyene kıyak yapıyorlar.
TikTok'tan gelen özel.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Adres verin gelsin, Eminönü'nde yerim var.
Eminönü'ne mi gelsinler?
Eminönü Küçük Pazar Kantarcılar'da tezgahımız var hafta içi.
Eminönü Küçük Pazar.
Kantarcılar'da tezgahımız var hafta içi.
Kantarcılar'da tezgah var hafta içi. Gündüz.
Gündüz no dokuz.
No, numara dokuz.
Tabi orada bekliyorum müşterileri Allah izin verirse.
Eyvallah. Eşimi, eşiniz nerede? Göremiyorum ben eşinizi. Ne tarafta? Eşinizi bana söyleyin. Onu gösterelim. Hazır şu anda izleyicilerimiz burada.
Ne tarafta eşiniz? Bu duvar, bu duvar hizasında mı? Bakın tam buradayım. Bu duvar hizasında mı? Diğer tarafta mı? Tahta parası yüz yirmi beş lira olmuş arkadaşlar. Çok büyük bir para değil. Olta burada yok. Devam edelim. Tesbih satanlar var. iki yüz liradan on beş bin liraya kadar tesbih satılıyor. Eşinizin tezgahını göremedim. O tarafa geçiş yapayım. Hemen orada bir motor te- motor var. Bir saniye, o motoru da çekeceğiz. Hemen şu şekilde. Vallahi yalan olmasın bilmiyorum modelleri. Ama duvar dibinde geziyorum şu anda. Modelleri bilmiyorum arkadaşlar, yazıyorsunuz ama e, var mı yok mu emin değilim. E, tuvalet kısmında size özelden bildirmiştim. Evet ama ben buradayım. Bakın şu anda buradayız. Tezgah nerede? Bütün tezgahı çekiyorum şurada. Burada hepsini gösteriyoruz. Yarın gündüz açık burası. Bomonti Bit Pazarı. Balıkçı malzemeleri için cumartesi günü Esenler'e giderseniz orada bulabilirsiniz. Cumartesi günü Esenler Avas Antika Pazarı. Bakın tuvalet tarafındayız. Burada yine tezgahları gösteriyorum. Kaskları da göstereceğim. Bayan spor ayakkabıları burada var. Erkek spor ayakkabıları da özellikle çok fazla var. Takı satıyor ama göremedik kendisini. Yani umarım görürüz. Burada olması gerekiyor ama nerede?
Telefonda bağla.
<coughs> Ee, şimdi biz bütün köşeyi dolaştık. Bakın her yere doğru geçtik. Burada ayakkabılara kadar bakıyoruz. En köşeyi, tuvaletlerin orayı, her yeri dolaştım. Burası yarın gündüz açık. Yine arka tarafa doğru baktık. Yarın gündüz açık, cuma günü gündüz açık burası. Motorcu ürünlerini bekliyorsunuz. O tarafı göstereceğim hemen. Şu son şu tarafları da gösterelim şöyle. Motorcu ürünlerine geçiyorum. Hemen geçiyorum oraya. Lütfen bir iki saniye bekleyin. Aradan geçeceğim. Şu e, köşe kısım biraz karanlık kaldı. Bu tarafı çekeyim, bitireyim. Sizlere göstereyim. Motorcu tezgahı hemen aradan geçiyorum, gösteriyorum. Bir dakika.
Kalmadı. Onlar da yirmi liraya veriyor. İstersen arayacak dönüştüreceğim.
Evet, hemen şöyle geçelim. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı arkadaşlar. Hemen biz devam edelim ürünleri göstermeye. Sizler de buradasınız. Sisteme yedik. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle hemen hızlı bir, bir saniye. Bana lütfen bir dakika müsaade edin. Hemen gösterim yapacağız şurada. Şunu kullanalım. Evet. Şöyle arkadaşlar.
Kullanalım bazı şeyleri ki sizlere göstereceğim, bazı ürünler var. Gösteremiyorum. Gösterebilirsem göstereceğim. Bir saniye lütfen. Hemen kullanalım şu ürünlerin hepsini. Arkadaşlar. Buradaki ürünlerin hepsini görebiliyorsunuz. Hemen hemen birçok ürün burada mevcut. Bana bir saniye müsaade edin hemen. Şuradan hemen gösterelim arkadaşlar. Bir dakikanızı alıyorum hemen. Bütün tezgahları göstereceğim. Bir dakika. Şurada bir yayını bazı kitleler için kısıtladı. Herhalde tütün ürünleri gördü. Motor tezgahını merak ediyordunuz. Motor tezgahına geçelim hemen. Bir saniye lütfen, lütfen. Mecidiyeköy'e yakın değil. Evet, motor tezgahı burada. Yakaladık motor tezgahını. Şu şekilde motor tezgahını buradan gösterelim. Bir dakika.
Gidelim abi.
Ya işte bırak. Ya, ya. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şuradan bakabilirsiniz. Eldivenleri de buradan gösterelim hemen. Intercomlardan birçok ürünlere kadar, kasklara kadar orada modeller mevcut. Telefon tutacakları ve yanında şu şekilde sırt çantası da var orada. Ve aynalar. Kask var. Kasklar şurada. Kaskları da gösterelim. Ben bir aradan geçeyim. Bir dakika. Ellerinde kask fazla kalmamış. Bir dakika. Şöyle. Aman dikkat edin. Şurada bakın mesela şu üç tane kask var o galiba. üç tane kaldı değil mi?
Kasklarımız bitti. Evet. Haftaya inşallah tekrar kaldığımız yerden devam.
Haftaya olmaz. Kullanıcılar nereden alacak? Kılıç Motor iki bin on yedi Instagram. Şöyle kask modelleri mevcut arkadaşlar. Bunların markaları ne? Markalarını ben bilmiyorum. Fiyatları üç bin ile dört bin beş bin arası değişiyor.
Sırası değişiyor.
Çocuk kaskı da var burada. Kedi kaskı da var şurada. Bakın gördünüz. Şunu
Pardon.
kedi kaskı.
Abi sadece bunlar kaldı. Vardı az önce de.
Çok güzel arkadaşlar. Şu kedi kaskı
Dört tane ürün aynı anda bitti yani.
mükemmel. Şunu da bir bakayım. Yine şu şekilde kedi kaskı. Küçük köpeklere de olur.
Ama bana burada
Çantamızı çektin.
Küçük köpeklere olur. Çantanı çektim evet.
Abi altı yüzden başlıyor.
Evet. Şimdi burada arkadaşlar şimdi şöyle yapalım.
Motora biniyorsun ya. Bu
Aynen abi, biliyorum biliyorum.
Ne hediye, iyi bağlantı, yüzde kırk canlı yayın yazıyor.
Bu, bu, bu ne kadar?
Bir şey şöyle gösterelim arkadaşlar hemen.
Abi buna ne kadar diyor?
Hemen yani.
Yapma be abi. yüz elli çok ya.
Kedi kaskları bin liraydı galiba değil mi?
Evet, bin lira.
bin lira. Kedi kaskları bin lira. Çocukların fiyatı da bin beş yüz lira. Arkadaşlar şimdilik yeter herhalde değil mi? Burayı gösterdik. Çocuk kaskı var burada. Kılıç Motor iki bin on yedi girdiğiniz zaman görürsünüz. Büyük kaskları detaylı göstereceğim de burada müşteriler alışveriş yapıyor, gösteremiyorum. Ama sizin için göstereceğim orayı. Bir saniye bana müsaade edin hemen. Şunlar ayrılsın. Ben hemen burayı göstereceğim sizin için. Sizin için göstereceğim arkadaşlar. Evet. Siz biraz bekleyin. Çok çok az kaldı. Hemen hızlı bir şekilde atlayacağım burayı. Bunları ben niye kullanamıyorum ya? Evet. Kask çeşitleri bu kadarmış. Şimdi geleceğim. Şimdilik üç tane var ellerinde. Şunları bir hızlıca çekeyim de. Şöyle Bose'nin var. Hemen yanında yine aynı şekilde Bose'nin var. Böyle.
Çok güzel.
Bir de burada var şu şekilde. Bunların bunların bedenleri nedir? Beden?
Ne? Normalde bedenler var.
Ya bun, bunlar large'mış. Ee, normalde de bedenleri var tabii ki.
Ulan çok şey yok.
Nerede abi yazıyor?
Evet.
Deneyelim.
İstanbul Şişli Bomonti. Ee, şey yok. Arkadaşlar şurada da mesela interkomlar var şu şekilde.
altı yüzden başlıyor, sekiz yüze kadar gidiyor.
altı yüz sekiz yüz lira arasında. Çocuk kaskı şu anda yok tezgahta ama en kısa zamanda gelir. Bitti. Sattı mı hepsini? Fiyat neydi? Kaç, kaç paraydı çocuk kaskı?
beş yüzden verdik.
beş yüz lira. Çocuk kaskı. Vallahi beş yüz liradan satılmış arkadaşlar.
Bitirdik, yirmi tane bitirdik.
yirmi tane satılmış.
Biz kendimiz yapıyoruz.
X-Large var mı? İki kask. Var, burada her şey var ama işte gösteremiyorum. Bir şey yapamıyorum çünkü satılmış hepsi. Yine burada motorcular için şöyle gösterelim. Ürünler mevcut.
Ve burada güzel bir çanta modeli de var. Kulaklık da var. Intercom kulaklıklar da burada mevcut arkadaşlar. Birçok ürünü buradan gelip temin edebilirsiniz.
Hadi yürü lan. Yürü, öldürteceğim bizi.
Evet. Şimdilik şöyle gösterelim içeriği. Bomonti Bit Pazarı şu şekilde. Bugün burayı bitiriyoruz bit pazarı olarak. Başka zaman yine devam edeceğiz. Hafta sonu Esenler'deyiz. Cumartesi günü akşam Antika Pazarı olarak buradayız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.